E-Devlet sisteminin sunduğu kolaylıklardan birisi de, devlet kurumuna gitmeden internet üzerinden, adli sicil yani sabıka kaydını, resmi kurum, özel ya da yabancı ülke için kolaylıkla alabilirsiniz. E-Devlet web sitesine, hesap bilgileriniz ile giriş yapın. Aynı işlemleri, Android ve iOS e-Devlet mobil uygulama üzerinden de yapabilirsiniz. Sicil kaydı linkine hızlı ulaşmak için, arama bölümüne adli sicil kaydı sorgulama yazın ve aramada çıkan Adalet Bakanlığı'nın sorgulama linkine tıklayın. Bilgilendirme yazısını okuduğunuzu işaretleyin ve devam et butonuna basın. Kurum türü bölümünden, sabıka kaydınızı vereceğiniz kurum türünü seçin. Seçiminize göre kurum alt menüleri açılacaktır. Örneğin, kurum türünü resmi seçerseniz, belgenin neden verileceği bölümünde alt başlıklı seçenekler çıkacaktır. Sicil kaydını yabancı dilde de alabilirsiniz. Kurum türünü yabancı ülke seçerek hangi dilde almak istiyorsanız o ülkeyi seçebilirsiniz. Belgenin nereye verileceği bölümünü de şirket adına göre doldurun. Devam et butonuna bastığınızda karşınıza adli sicil kaydınız gelecektir. Sicil kaydı belgenizi ister e-posta olarak gönderebilir, isterseniz dosyayı indir butonuna tıklayıp sabıka kaydınızı P D F dosyası olarak indirebilir ve yazıcınızdan çıktı alabilirsiniz. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olun. Yeni bir videoda görüşmek üzere.